Maratondan iyi akşamlar sevgili izleyiciler. Bundan sonra haftanın cuma, cumartesi ve pazar akşamları maratonda sizlerle birlikte olacağız. Lig maratonuyla birlikte koşacağız. Van'dan Gaziantep'e, Samsun'dan Trabzon'a, İstanbul, Ankara, Çanakkale'ye nerede futbol varsa maraton orada olacak. Bu akşam maratonun ilk bölümünde ağırlıklı olarak Trabzonspor Kocaelispor maçını yorumlamaya çalışacağız. Maçın ilginç yönleri, görüntüleri, tartışmalı pozisyonları. Sevgili Erman Toroğlu da bu konuda bizlerle birlikte olacak. Türkiye'nin hakem uzmanı Erman Toroğlu da maçtaki ilginç pozisyonları yorumlayacak. Şimdi Trabzon Kocaeli maçının, daha doğrusu maç öncesindeyiz.
Bana gösterdikleri sevgiyi verebilirsem ne mutlu bana.
Şampiyon Yılmaz Başlar, Trabzon şampiyon Yılmaz Başlar, Trabzon. Alişer tutsun, bize tutalım.